Efendim hayırlı cumalar diyelim yine. Atilla Yeşilada'yla bir cumaya daha ermiş olmanın haklı gururu içerisindeyiz. Ve geçen hafta bıraktığımız yerden devam etmemiz gerekirse zannediyorum can alıcı soru şu. Atilla Yeşilada öncelikle merhabalar. Ardından da dediğim gibi can alıcı soru şu.
Günaydın.
Geçen hafta demiştik ki acaba Paulson bu varlık balonunu riskli aktiflerdeki ve özellikle borsalardaki aşırı fiyatlama balonunu yavaş yavaş söndürmeye mi çalışıyor? Siz de demiştiniz ki ispat edemem ama öyle hissediyorum. Şimdi dün akşamki konuşmanın ardından bu konuda emin misiniz değil misiniz? Ne olacak önümüzdeki günlerde?
Büyük ölçüde eminim. Yalnız Paulson bıraktı galiba. Şimdi Powell mu var emin değilim.
Ay özür dilerim. Tamam pardon evet. <laughs> Çok affedersiniz. Çok kötü yerden yakaladınız beni. <laughs>
Bu tamamen seninle şey ya, <laughs> seni gıcık etmek için <laughs> yoksa biliyorum.
Yok.
<laughs>
Buna gıcık olacak olsam neler var sırada?
Uf, of. Ben kalkayım. Bunun da ötesinde bir nasıl böyle hani Volcker Rule vardır veyahut da Fed put dedikleri, yani piyasaları hep kurtaracağız siz merak etmeyin olarak anlaşılan zımni bir sigorta. Bence Powell yeni bir kanun koydu ortaya. Ne zaman müdahale edeceğim? Piyasalarda işlemler tıkandığında, yani teknik deyimle bid-ask spreadleri genişlediğinde ya da satıcı veya alıcı bulunamadığında müdahale edeceğim dedi. Bu çok önemli bir şey. Çünkü demek ki tahvil faizlerinin yükselmesine hiç şikayetçi değil. Veyahut da borsanın düşmesinden hiç şikayetçi değil. Bence burada Fed'den hala getiri eğrisi kontrolü bekleyenler var. Öyle bir şey ancak şu durumda olabilir. Amerika'da mesela junk bond pazarı tıkanır. Yani işlem kesilir veyahut ihraçlar kesilir. Ancak o koşullarda olacak. Onun dışında zaten Avrupa Merkez Bankası içinde de isimlerini hatırlamıyorum. Bir iki kişi ya tahvil faizleri ekonomik toparlanmayı yansıtıyorsa buna müdahale etmemek lazım. Gayet doğal diyordu. Dolayısıyla özetle yani ben bu sabah Twitter'da da baktım. Piyasa getiri eğrisi falan diye istediği kadar bağırsın, bunun geleceğini zannetmiyorum.
Evet. O zaman hani bu bir iki haftada falan gideceği yere gidip mesela UBS yani dediğiniz gibi böyle bir yukarı gider ama bir yerde stabilize olur demiş mesela. Hani dörtlü faizleri söyleyenler de var. Abartıp çok abuk subuk şeyler söyleyenler de var. Ne dersiniz? Yani bu piyasayı yavaş yavaş tahvil faizleri dediğiniz gibi ekonomik büyümeden dolayı olumlu bir şeyi fiyatlıyorsa, enflasyondan ziyade belki de çok uzun vadede bu bir iki hafta mı sürer, bir iki ay mı sürer, ne dersiniz?
Bu bence Haziran sonuna kadar aralıklı olarak böyle sinir krizleri, Yaşayacağız. Çünkü o zamana kadar dünya ekonomisinin manzarası belli olmayacak. Yani o zamana kadar söyleyeceğimiz her şey ertesi gün tıpta veyahut da siyasetteki gelişmelerle bozulabilir. Mesela bu izleyicilerin merakları arasında Brezilya'daki virüsü çok yakından takip etmeleri gerekiyor. Çünkü aşıların da etkisini azaltıyor. Bunu niye söylüyorum? Şimdi dünya ekonomisi salgını geride bırakıp belli bir patikaya otursa oradan enflasyon ve büyüme ölçümü yapabiliriz. O zaman da mantıklı olarak veyahut da geçmişteki tecrübelerimize dayanarak bu tahvil faizi şuraya gider. Bunun üstüne çıkarsa ben bir fon yöneticisi olarak gider alırım tahvili. Altına düşerse satarım şeklinde bir yorum yapabiliriz. Ama henüz çok büyük belirsizlik var. Bu yüzden dolayı da mesela bugün Amerika'da bu yayınlanmış olur herhalde o zamana kadar. Amerika'da tarım dışı istihdamda 184 bin falan bekleniyor. Bunun 250 bin geldiğini varsayalım. Bence 1.60'ı da kırar getirirler. Tabii ücretler de önemli. Ne bileyim tam tersi olur. İşte aşılama kampanyasında bir sıkıntı yaşanır. Veyahut da New York'ta vakalar yeniden artmaya başlamış. New York varyantı diye bir şey çıkmış şimdi. Tahvil faizlerinde çok hızlı bir geri çekilme görürüz. Bir de şu var. Burada aslında tahvil faizlerinde denge bulmak söz konusu değil. Burada tahvil faiziyle dolar endeksi arasındaki dengeyi bulmak mümkün. Şu anda kadar herhalde katılırsın, konsensus bu sene doların çok ciddi boyutta değer kaybedeceği yönündeydi. Ki bu yanlış değildi. Ben itiraz, yani ben herkesten daha iyi biliyorum diye düşünmüyorum. Ama tabii şimdi Almanya'da tahvil faizi eksi 20 puan 10 yıllıkta. Amerika'da 1.60 olunca para Euro'dan çıkıyor, dolara giriyor. Dolayısıyla aynen bizde olduğu gibi nasıl çok sıcak para geldiği zaman Türk lirası değerlenir. Orada da dolar bir yükseliş trendine girdi. Şimdi dolayısıyla bu tahvil faizlerinin dengelenmesi çünkü önce dolar endeksiyle bir şey kurulmasıyla. Orada o da nerede olur? Onu yani hani teknik olarak söyleyeyim. İşte bu covered interest rate parity dediğimiz, çok özür dilerim. Yani kur riskini hedge ederek iki faiz arasındaki arbitrajın bittiği noktada olur. O da hani ismini biliyorum da yolda görsem tanımam. Orada bırakayım lafı.
Tanımam.
Yani şunu çok korkutucu olacağını söyleyeyim. Şimdi tahvillerde mesela iki seviyesini gördük getiride.
Evet.
Bu S&P ve oradan da yayılarak bütün riskli varlıklar için çok büyük bir çalkantı, hatta satış dalgası getirir. Reel sektör açısından bakarsak, bizim reel sektörümüz açısından ABD tahvil faizinin 2 olması Türkiye'nin ihraçlarını veyahut da faiz yükünü çok fazla arttırmaz. Ama dolar endeksi 95 ya da 100'e çıkacaksa o bizim için çok daha tehlikeli. Bu yüzden biz o dengeyi asıl çok yakından takip etmek zorundayız.
Evet. Şimdi o zaman anlattıklarınızı kısaca özetleyip bir sonraki aşamaya geçerken lütfen yanlışım varsa düzeltin.
Estağfurullah.
Bir kere New York mutasyonu zannediyorum New York valisinden kaynaklanıyor. Onu yazdım kenara.
Evet.
Bu bir. <laughs> İkincisi her ekonomide olduğu gibi doğada ya da her şeyde olduğu gibi denge çok önemli. Bir tarafta evet siz tahvil faizlerinin ekonomik büyümenin pozitif gelişeceğinden dolayı yukarı gitmesine izin verebilirsiniz. Bu balonu patlatmak değil ama azaltmak açısından. Ama öte yandan da bir kısıtınız var. Dolar çok değer kazanırsa bütün borsalar falan tepe taklak olup mutasyona gerek kalmadan siz zaten bu balonu patlattığınız için ekonomiyi de tekrar tarım dışı istihdam konusuyla birlikte yani istihdamdan tekrar uzaklaştırırsınız. O yüzden başa döneceğim ve tekrar şunu soracağım. Siz daha önce tahvil faizlerinin yükselmesinden çok korkmuyordunuz. Sonra fikrinizi değiştirdiniz doğal olarak. Çünkü demiştiniz ki tahvil faizleri evet yükselir ama bir yerden de alış gelir ve stabilize olur demiştiniz.
Evet.
Şimdi stabilize olmayacağı bu volatilitenin uzun süreci ve piyasalar üzerinde büyük bir satış baskısı yaratacağını mı düşünüyorsunuz?
Yok, sadece ben bütün bunların Mayıs-Haziran'da olacağını, buna benzer şeylerin çok iyi bildiğimi falan da iddia etmiyorum, olacağını varsaymıştım. Çok erken başladı. Mart'ta başladı. Yoksa görüşümü değiştirmedim. Mesela şunu söyleyemiyorum. Powell yanlış, enflasyon artar ve yüksek kalır diyemiyorum. Bu aslında Powell dün o mesajı vermeye çalışıyordu ama piyasalar enflasyon geçici olarak artar kısmını, geçici kısmını dinlemediler.
Evet.
Neden böyle düşünmüyorum? Çünkü Çin'de enflasyon sıfır. Bence dünyada enflasyonun odağı Çin. Orada ikiye çıkmadan üfe, yurt içi üfe endişelenmem. Dolayısıyla faizlerin sürekli olarak yükseleceği bir ortama girdiğimizi de söyleyemem. Mesele şuradan kaynaklanıyor. Bu dengeyi çözemememizin, yani nerede bu durur veyahut da ne kadar tehlikeli olur sorusuna cevap veremememizin nedenlerinden biri de Amerika, Avrupa ve Japonya arasında aşılama kampanyalarının başarıları. Amerika çok daha önden gidiyor. Japonya yine bu hafta Tokyo'da kapanmaya gitti. Avrupa'da çok ciddi sorunlar var. Şimdi bu üç ülke birlikte büyüseydi kurlarda ve tahvil faizlerindeki oynaklık ya da çapraz oynaklık çok daha düşük olurdu. Ama eğer senaryomuz ABD'nin işte büyük yatırım bankalarının söylediği gibi 6-7 büyüyeceği, Avrupa'nın 1 büyüyeceği, Japonya kaç büyürse büyüsün ölmüş zaten.
Büyümeyeceği belli.
<laughs> Bir büyür ertesi gün yatar.
<laughs>
Bir senaryoya giriyorsak o zaman tabii Amerika tahvil faizlerindeki hareket çok daha şiddetli olacak.
Evet.
Çünkü şöyle bir şeydi, yani bunu yalnız tahvil olarak düşünmemek lazım. Çok basit bir ekonomik kuralı hatırlatmak istiyorum. Hızlı büyüyen ekonomilerde emlaktan tarım fiyatlarına, emeğin fiyatına kadar her şey daha hızlı artar. Bu gayet normaldir.
Evet.
Ve dolayısıyla para oraya akar. Yalnız sıcak para olarak değil, yabancı doğrudan yatırımlar da gelir. Dolayısıyla o zaman hem tahvil faizleri hem de ABD dolarından çok endişeli olmamız gerekiyor. Ama bütün bunları bir faraziye olarak söylüyorum. Yani ben Haziran ayını görmeden ve bu, yani şunu bekliyorum çok somut olarak. ABD veya İsrail gibi küçük ülkeleri bir kenara bırakalım. Herhangi bir tanesi sürü bağışıklığı kazansın. Ve mutant virüslerin sürü bağışıklığını etkilemediği, yani sorunun geride kaldığını görelim.
Çıksın ortaya.
Ondan sonra artık kesin tahminler yapmaya başlayacağız. Ama dediğim gibi işte Türkiye'de de durum çok kötüye gidiyor ve belki Karadeniz'de yeni bir Allah göstermesin varyant var, bilemiyoruz.
Peki. Evet.
O yüzden şu anda söyleyeceğimiz her şey geçici olur. Ama şeyden endişeli değilim.
Evet.
Belki de lafı çok uzattım, özür diliyorum. Yani
Estağfurullah.
bunlar borsaların gazını alır ama ben öyle henüz borsalarda bir kriz ya da panik atağı ya da kalıcı bir ayı pazarına gireceğimiz ortamda olduğumuzu sanmıyorum.
Bu önemli.
Tüm bunlar, evet.
Bu önemli. Buradan devam edeyim müsaadenizle. Hani covered interest rate parity'yi bir kenara koyup belki de vaccine rate pariteye bakmamız lazım. Yani ülkeler arasında PPP'ye mi bakacağız, interest rate differential'a mı bakacağız yerine bu aşılanma paritelerine bakmak ülkelerin para birimleri açısından daha belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Çok güzel.
Şimdi bizde açılma var ama vakalarda da artış var. Bizim bu aşı pasaportu meselesi Avrupa Birliği ile turizm açısından bizi zorlayacak gibi gözüküyor. O da turizm gelirlerinin kaybı demek. 40-50 milyar dolar paranın gelmemesi demek. Üstüne üstlük bize sadece FED ihanet etmedi, OPEC de ihanet etti sizin deyiminizle. <laughs> Arzın çok artmayacağını söylediği andan itibaren petrol, doğalgaz tekrar yukarı gitti. Şimdi böyle bir ortamda sizin hiç katılmadığınız ama Merkez Bankası açısından bir faiz arttırsın yine senaryosu ortaya çıkıyor mu? Gelecek hafta açıklanması beklenen Sayın Cumhurbaşkanı'nın reform paketiyle birlikte düşünüldüğünde ardından bir Merkez Bankası faiz arttırımı bu sefer başarılı, kalıcı, sürdürülebilir büyüme açısından enflasyonla mücadeleye bir gem vurur mu efendim?
Şöyle açıklayayım. Şimdi bir ekonomik sorun çıktığında 3 tane klasik cevabınız veyahut da tedaviniz var. Para politikası, bütçe politikası ve yapısal reformlar. Yani hükümetin yönetim tarzını değiştirecek, ekonominin akışını değiştirecek şeyler. Bizde para politikası ile bütçe politikası büyük ölçüde tıkandı. Hareket yerleri yok. Bütçeye tasarruf diyorlar. Ben buna kesinlikle karşıyım. Yani bütçeye tasarruf edilecek para varsa fakir fukaraya dağıtın. Çünkü insanlar çok zor durumda. Faizler şu anda enflasyonu düşürmek için yetersiz. Bunu da kabul ettim. Ama enflasyon düşürecek faiz, politika faizi 20-22 olur. O zaman kredi faizi 26 olur. O zaman da özel sektör yangın yerine döner. Demek ki buralarda belki yapmak zorundayız. Ama bunun maliyeti çok ağır olacak. Reformlar konusunda eğer güvenilir, samimi ve acilen uygulamaya geçilecek bir plan açıklayabilirsek, o zaman Türkiye kredibilite kazanır, öteki iki ayağa düşen yük azalır. İnsan hakları eylem planı maalesef bu konuda, yani eylem planına hiçbir itirazım yok. Oradaki her maddenin altına <laughs> imzamı atarım ama aynı gün tabii bir partiye kapatma davası açtığınızda, Ekrem İmamoğlu'na hapis davası açtığınızda samimiyet sınavından başarısız kalıyorsunuz. Ekonomik reformlarda da böyle bir tehlike olabilir ama tabii çok daha güzel şeyler de söylenebilir. O merkez üzerindeki baskıyı azaltır. Şu anda ben istesem de istemesem de eğer dışarıdan gelen rüzgarların etkisiyle dolar TL 7,5'tan 8'e doğru gidecekse, gidecek demiyorum, gidecekse diyorum, Merkez Bankası faiz arttırmak zorunda kalacak. Aksi halde enflasyonu baskılamanın hiçbir imkanı yok ve sen de söyledin bir cümle daha, yalnız şey değil, petrol değil, bütün emtialar, özellikle gıda fena halde gidiyor.
Anladım.
Enflasyon, devalüasyon kısır döngüsüne girebiliriz.
Evet. Şimdi Amerikan 10 yıllıklarıyla TL dolar grafiğine baktığımda, pardon özür dilerim, S&P ile TL dolar grafiğine baktığımda neredeyse birebir korelasyon var. Dolayısıyla S&P düştükçe dolar da yukarı gidiyor esasında. TL'de değer kaybediyor. Ve yine 10 yıllıklara baktığımda 10 yıllıklarla da altın arasında inanılmaz bir korelasyon görüyorum. Şimdi şöyle bir çıkarımda bulunacağım. Zamanlama vermek her zaman belki heyecan verici, tutmama olasılığı çok yüksek ama Mayıs'a kadar Türk lirası kalıcı değer kazanamaz. Nisan'dan önce de Amerikan tahvil faizleri durulmadığı için altında da kalıcı bir yukarı yükseliş göremeyiz desem ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Hatta Türk lirasını kurtaracak şu anda çok basit bir şey var. Derhal ABD ve AB ile ilişkileri daha seviyeli bir yere taşıyıp yaptırım konusunu tamamen gündemden kaldırmak. Bu şartlar altında Türkiye'nin kaderi değişebilir. Altında sana kesinlikle katılıyorum. Altın hatta 1700'den 1500'lere kadar da düşebilir. Ama niye yükselmeye mahkum? Aslında o sorunun cevabını da Powell verdi. Yani Powell ben enflasyondaki, yani adam çok açık konuşuyor. 2,5'a varıp orada benim kafama yumruk atmadan ben müdahale etmeyeceğim diyor. Tahvil Evet.
Behind the gap kalacaklar yani. Yani enflasyonun yükselmesine bir süre izin verecekler. O da altına hücum için bir neden olacak, değil mi?
Şu anda tabii ABD'de enflasyonla tahvil faizleri neredeyse başa baş.
Böyle ifade
Hatta çok ufak bir reel getiri var. Break-even'ları söylemiyorum. Bildiğimiz nominal değil.
Hı.
Şimdi tabii tahvil faizi 2'ye kadar çıkıp Amerika'da enflasyon 2,5'a çıkınca altına talep gelecek.
Evet.
Dolayısıyla o da bahsettiğin ayda olur yani.
Son olarak da biraz önce siyasetle ilgili Avrupa Birliği ve Amerika konusunu dış siyasetle ilgili gündeme getirdiniz. Maalesef ekonominin çok önüne geçtiği bir dönem siyasetin, iç siyasette ve dış siyasette. Biraz önce bir partinin kapatılması ve insan hakları konusunda söylediğiniz gibi, hani çok bildiğimden değil ama AK Parti içerisinde de partinin kapatılması konusunda sadece bir iki sesin istekli olduğu, hala davanın açılması istenmediği yönünde yorumlar var. İç siyaset biraz sıkıştırıyor gibi gözüküyor. Kötü olan o ki iç siyasette ayrı şey, dış siyasette ayrı şey söylemek şu anda çok işe yaramıyor. Ama bugün Hakan Kara zannediyorum tweet atmış. Orada diyor ki The Economist dergisi Amerikan 10 yıllıklarının yükselmesinden olumsuz etkilenecek ülkeler arasında Amerika'yı saymamış. Brezilya'yı saymış, Güney Afrika'yı saymamış, Türkiye'yi koymamış. Bu hani arkasında konspirisi koyarsınız koymazsınız ama ben tekrar böyle bir pencere açılıyor mu Türkiye-Amerika arasında siyaseten konusunda birazcık bir kırıntı görmeye başladım. Ne dersiniz?
Yani zaten ben hani önce biraz sinirler gerilse masada yüksek sesle laflar söylense de bu işin uzlaşmayla biteceğini zannediyorum. Sebebi de senin söylediğin sebep aslında. Yani bu Amerikan 10 yıllık faizlerindeki çalkalanmanın Türkiye'ye yansıması bizim Batı'ya istesek de istemesek de göbeğimizden bağlı olduğumuzu gösteriyor. Mesela Çin faizleri arttığında burası sarsılsaydı o zaman Batı ile barışmasak da olurdu. Ama Çin faizleri kimse takip etmiyor Türkiye'de. O yüzden bir çözüm, yani şunu bilemiyoruz. Hani perde arkasında ne konuşuluyor? İşte Mısır'la mesela bir şeyler konuşuldu mu? Hani biz Mısır'la ilişkileri reset edeceğiz derken.
Biden'ın üst düzey yöneticilerine ne gibi mesajlar gitti? Bunları bilemiyoruz ama senin dediğin gibi olursa bence bu, yani şimdi tabii bütün dünya tsunami'nin etkisi altında sarsıldığında herhangi bir ağacın dik durması beklenemez ama kökünden sökülüp uçuşa geçeceğine birkaç dalını kaybeder. Dolayısıyla en azından hani insan hakları eylem planı şu anda ciddiye alınmıyor. Ekonomik reformlar inşallah alınır. O da olmazsa son çare olarak Batı'yla bir şekilde bir uzlaşmaya varmak çıkıyor karşımıza.
Atilla Yeşilada'da çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum efendim.
Ben de özellikle çok rica ediyorum. Dışarıda salgın hakikaten kötü. Ne olur mesafeli ve tedbirli davranalım diyorum bütün izleyicilerimize.